Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu Vray Override Materyal. Şimdi override materyal nedir? Nasıl kullanılır? Aslında şöyle kabaca özetlemek gerekirse baskın olan bir renk varsa, canlı ve baskın, bunu hapsetmek için kullanılır. Örneğin mesela şöyle bir sahnemiz var. Burada zeminde ahşap var. Yani ahşap burada baskın materyali temsil ediyor. Ve dolayısıyla ortam biraz daha karanlık çıkıyor ahşabın yoğunluğundan. Bakın burada zemin beyaz. Dolayısıyla her taraf atmosfer biraz daha beyaz çıkıyor. Yani eskiden hani hala vardır tabi de evimizde böyle çok büyük ağır mobilyalar vardı. Güneş ışık içeri vurduğu zaman bile hani o içerisi aydınlanmazdı. Hep ev karanlık kalırdı. İşte bu mobilyaların ahşabının yoğunluğunun içeriye dağılmasından kaynaklı. Aynısının problemi Max'te de devam ediyor tabii ki. Mesela diyor ki benim ışıklarım çok iyi ama ortam hala karanlık. İşte dolayısıyla burada baskın renk hakim olduğu için override kullanıyoruz. Tabii şöyle bir durumda da yani örneğin kırmızı bir zemin olmaz da mesela diyelim ki bir otel odası yaptınız. Bir halı olacak ama kırmızı olacak. Bakın kırmızı baskın renk olduğu için açık tonlarını ne yapıyor? Duvarlarda yansıtıyor. Halbuki duvarların beyaz. İşte bunun çözümünü aslında biz override materyalle sağlıyoruz. Bu şekilde mavi, baskın renk, gördüğünüz gibi duvarlarda açık tonları ve aynısının yeşili ve açık tonları. Yeşil demişken hani bu dış cephede de var. Örneğin bembeyaz bir villa tasarlıyorsunuz ama aşağısı çim. Siz render aldığınızda o çimin yoğunluğu beyazı kırıyor. Açık yeşil bir tona bürünüyor o villa. Ne yapmanız lazım? Villayı gerçek hayatta gerçekten öyle olur. Hani güneş vurduğu zaman, bir ışık vurduğu zaman o yeşillikler açık tonları villaya yansır. Ve beyaz villa su yeşili gibi görünür. Ama siz bunu karşıya tabii kabul ettiremezsiniz. Bunu beyaz göstermeniz gerekiyor. İşte bu yüzden de ne yapıyor? Override devreye giriyor. Şimdi override'ın iki tane kullanımı vardır. Bir, bu şekilde materyalde kullanarak baskın rengi egale etme modudur. İkincisi de vray sekmesi altında bize hızlı render almayı sağlar. İkisini de hemen dilerseniz görelim. Örneğin sahnemiz şu. Geldik. Şuradan hemen kırmızı materyalimizi attık zemine.
Şuradan render'ımıza bastık. Hızlı bir render. Bakın şu anda alıyor. Aynen o resimde gördüğümüz gibi duvarın beyaz olmasına rağmen, bakın duvarım arkada beyaz olmasına rağmen kırmızının tonunu gösterdi. Şimdi bu baskın rengi nasıl kırmamız gerekiyor? Buna bakalım. Öncelikle baskın olan materyalimiz bu. Nasıl bir materyale sahip? Vray materyal. Tıklıyorum Vray materyale. Açılan sekmede Vray altında buradan V-Ray Override'a çift tıklıyorum. Yani bunu override materyale dönüştürüyorum. Diyor ki sen override materyale dönüştürürken burada bir materyal var. Tutayım mı? Herhalde bunu bana tutması lazım ki kırmızı rengimi koruyabileyim. OK diyorum. Bakın artık ana menü burası. Override materyal. Benim tuttuğum materyal buradaki base materyal bölümüne geldi. Base materyal ne demek? Baskın olan renk. Aşağıda G var. G o baskın olan renk etrafa hangi rengi yansıtsın demektir. Genelde biz burada bu G'nin none yazan yerine tıklarız. Buradan bir vray materyal seçeriz. Dolayısıyla gri tonlarda bir olgu kullanırız arkadaşlar. Şimdi burada gri tonlarda kullandığımız zaman ortamın hakikaten normalleştiğini görürüz. Bu kırmızının artık duvarlarda hiçbir hükmünün ya da etrafta hiçbir hükmünün olmadığını görürüz. Niye beyaz değil de gri? Şöyle açıklayabilirim. Şuradan History paneline geleyim. Şunu bir kaydedelim. Gri tonda aldığımız A diyelim buna. Şunu kapatalım şimdilik. Bakın G materyaldeki Go to Parent G. G materyaldeki difuzumu Vray materyalimi bu sefer beyaza doğru çektim ve hatta tam beyaz yaptım. Burada tam beyaz her zaman sıkıntı verir arkadaşlar. Gerçeklikten sizi artık uzaklaştırmaya başlar. Bakın. Siz şunu diyorsunuz. Kırmızı bütün her tarafa beyaz bir renk versin diyorsunuz. Yapay gibi görünmeye başlıyor. Dolayısıyla şuradan tekrar History panelimi açarsam, bunu da şöyle kaydedip ismine B dersem aradaki kıyası beraber yapalım. Bakın bu gri olarak kullandığımız, bu süt beyaz olarak kullandığımız. Gördünüz mü? Ha, siz ikisinin ortası olarak hani bunu ne çok gri ne çok beyaz da kullanabilirsiniz tabii ki. Bu ayrı bir konu. Yani şöyle bir olayda kullanabilirsiniz. Demek ki şu mu? Ben bu difüz kutucuğunu hani şöyle sarı yapsam, Misal atıyorum tabii ki. Kırmızı renk bana sarıyı mı verecek? Aynen öyle. Sarının sanki açık tonlarını dağıtmış gibi olacak. Dolayısıyla bu hesaplayıcıları ne yapıyoruz biz? Foton hesaplayıcılarını. Bunlar gerçeğe uygun hesaplıyor V-Ray'de. Bu şekilde bir nevi kandırmış oluyoruz ve baskın olan renk veya materyalleri dize getirmiş oluyoruz diyebiliriz. Mantığı bu. İkinci kullanımı da şudur arkadaşlar. Mesela diyelim ki hızlı bir render almak istiyorsunuz. Quick, çabuk render almak istiyorsunuz. Amaç şu, ışık nasıl düşmüş buna bakmamız gerekiyor. Şimdi buradan renderımıza basalım. Ne kadar sürede alacak? Şuradan Apply Stamp açalım. Şu an alıyor. Tarıyor hızlı bir şekilde. 13.9 saniye. Yani ışık içeriye nasıl düşmüş 13.9 saniyede görüyoruz. Peki bunun daha kısa yolu var mı? İşte burada devreye ne giriyor? Devreye bizim V-Ray sekmesi altındaki Global Switch menümüz geliyor. Şu. Ben buna şöyle ahşap materyalini atayım da tekrar. Şöyle kalsın. Şuradan bir render daha alalım. Çünkü kırmızı bir zeminle render alınmaz. Genelde ışık nasıl düşmüş içeriye mantığında insanlar hani çok bilmedikleri için beklerler. Kısa bir binlik render alıyor şu anda. Bunun bitmesini beklerler normalde. Bakın 18.1 saniye. Aa, ışık az düşmüş. Biraz arttırdım. Bir daha bekledim. Bu bize hep zaman kaybıdır. 18 saniye. Şu basit sahne için. Ve en düşük ayarlarla binlik. Daha hızlı yolu var mı? Var. Global Switch sekmesine geldim. Bakın şurada Override Materyal diye bir şey vardır. Buraya tıkladım. None yazan yere geldim. V-Ray MTL'ye tıkladım. Yani buraya V-Ray materyal atmış oldum. Benim V-Ray materyalim ne renk? Default ayarı. Gri. Materyalimin rengini değiştirmek istersem bunu aynen şöyle herhangi bir slota sürükleyip instance olarak göndermem kafi. Bu şu demektir. Işık nasıl düşmüş buna bakacağım. Bana her şeyi, her objeyi bu renk gösterir. Dolayısıyla cam varsa artık geçirgenliğini yitirdi. Parlak malzeme varsa parlaklığını yitirdi. Hızlı render almak için. O zaman şöyle bir şey mi oluyor? Şöyle bir olgu mu oluyor? Burada bir cam olsaydı ki benim şu an camım yok burada. Camı da gri göstereceği için içeriye ışık girmeyecekti. Dolayısıyla bütün bir camlı pencereniz varsa bunu gizlemek durumundasınız. Yoksa içeriye ışık gelmez. Şu an benim camım yok. Bakın render alıyorum.
18 saniyede az önce aldığı render. Bütün olgular şu anda gri. Sadece ışığın nasıl düştüğünü görmek için kullanıyoruz. 9 saniyeye indi. Yani yarı yarıya. Tabi bunu şöyle düşünmeyin ya, 18 saniye 9 saniye arasında ne kadar fark var. Şu an test ayarlarda alıyorsunuz siz bunu. Bir de dolu bir sahne olarak düşünün. Işığın kontrolünü sağlamak için hızlı render demektir bu. Dolayısıyla bu önemli bir olgu. Demek ki toplayacak olursak iki türlü kullanıyoruz. Bir materyalde baskın rengi hapsetmek için, iki de vray menüsünde hızlı render almak için. Bunu kaldırmak için tekrar ne yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar? Şuradan override'ın tikine bir kere basmanız yeterli. Otomatik olarak zaten kalkacaktır. Siz tekrar normal default render'ınızı aynı şekilde tekrar alabiliyorsunuz. Bu arada şunu da hatırlatmakta fayda var. Tabii bilen arkadaşlar için değil. Şurada yazılarla kaydederseniz hastane filmleri gibi olur aşağısı. O yüzden işimiz bitince bu render süresini öğrendikten sonra Apply Stamp butonunu mutlaka ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. İstek derslerinizi sırayla hazırlıyorum. Hani çünkü çok istek dersi oluyor arkadaşlar. Yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Veya aynı zamanda kamil@ada3boyut.com adresine de mail gönderebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen beğendiğiniz videolarda beğeniyi esirgemeyin. Hepimiz birer emek vermek için çabalıyoruz. Her türlü soru, görüş, önerinizi de lütfen yorumlar kısmında bildirirseniz elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.